Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M20 Royal Pass sandığı açacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama linkine bıraktığım kanala da abone olursanız çok sevinirim. Abimin kanalı daha çok yazılımlarla ilgili ilgisi olanlar varsa, yazılımlarla uğraşmak isteyenler falan varsa abimin kanalına gidip izleyebilirler videoları. Daha çok yazılım videoları çekiyor. Yazılımcılarla sohbetleri falan var. Açıklama linkine bırakıyorum. O kanala da abone olursanız çok sevinirim. Benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 2000 aboneye yaklaştık. 1900 abone de olacağız. İlk başta 1900 abone olduğumuzda hesap tanıtımı gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda herkes bir like atsın. Bakalım video ne kadar like alacak. Bu videoyu izleyen herkes bir like'a tıklasın. Bakalım ne kadar like alacak. Hep birlikte görelim. Şöyle göstereyim. Normalde 210, 311 RP puanımız var. Ama klasik sandık açacağız. RP puanımız çoğalacak arkadaşlar. Bu sezon çok fazla RP puanımız olmadı. 42 tane klasik sandığımız var. 21 tane malzeme sandığımız var. Premium sandığı zaten açamıyoruz. 5 tane bunu açacağız. Carlo'nun da sandıkları var. Burada Crave sandıkları var bir sürü. Gördüğünüz gibi bayağı bir Crave sandığı da var. Onları da açacağız. İlk başta şu 8 tane de buradan varmış. İlk başta şu 8 tane açalım. Popülerlik verdi. Güzel. Popülerliklerinizi de bana atmayı unutmayın arkadaşlar. 548 500 447 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Göstereceğim birazdan. Önce bir şunları açalım. Şurada teker teker açmak zorunda kalacağız şimdi. Hepsini farklı farklı koymuşlar. Buradan da klasik sandık kuponu geliyor. İşimize yarayacak. Bir set falan verirse çok güzel olur. İki, buradan da verdi. Sandığın içinden sandık çıkıyor ya. Şöyle bunları da açalım. Şunları niye teker teker koyuyorlar ya? Bir tane gümüş parçacık veriyor hep. Tamam. Bastık. Bari kupon ver de. Boşa gitme. Gümüş şu an bir gümüşle hiçbir işime yaramaz bir gümüş. Veriyorsan 10 ver, 100 ver, bir ne? Son 5 tane galiba da ya da altta da varmış. Tamam. Bir bitmedi ya. Sandığın içinden sandık çıkıyor. Aç. Kupon güzel. M21 Royal Pass'in şeyi var, puan kartı. O yüzden bir dahaki sezon biraz daha fazla olabilir RP puanımız.
Yine sandık çıktı. O ne lan, 6 tane gösteriyordu sanki. Yok. Daha demin 6 tane gösterdi sanki. Şu klasik kuponu birleştirelim. Burada 5 tane daha sandık olmuş arkadaşlar. Bu 5 tane sandığı da açalım. Hepsinden gümüş parçası çıktı. Şimdi malzeme sandığını açacağız. Öncelikle şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi popülerlik atan arkadaşlar oluyor. Siz de popülerliklerinizi atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi popülerlik atan arkadaşlar var. 742K popülerliğimiz var. 1 milyon hedefimiz var. Sizler de bana destek verirseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi popülerliklerinizi atıyorsunuz. Elinizden geldiğince şöyle ücretsizleri bana şunları yollarsınız. Şu kalpleri, bunları yollarsınız. Çok sevinirim gerçekten. Sadece şu ikisini de alsanız yeterli yani. Ama varsa yine biriktirdiğiniz atarsanız motorlarınızı falan çok sevinirim. 1 milyon hedefim var. 1 milyondan sonra atmasanız da olur. Ama şu 1 milyonu şuradan toplam popülerlikte 1 milyonu görmek istiyorum artık. O yüzden bana yani topladığınız, biriktirdiğiniz popülerlikleri atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Şimdi malzeme sandığına geçelim. Malzeme sandığı. Bunun da 14 gün sonra yenileniyormuş. Zaten 21 tane var. Bir tane tekli açayım. Şöyle. Buna geç yapalım. Bir tane tekli açtık. İki tane de onlu açacağız. Hadi bakalım. Malzeme sandığından zaten bir şey çıkmıyor. VP puanından inşallah güzel şeyler çıkabilir. Tamam. Bir tane daha onlu açtık. Geç yaptık. Döndü. Hadi be, şunu süresiz versin ne mükemmel olurdu be. Buradan iki tane de 5'lik kupon verdi. Bu doluyor aslında. 5000. Bakayım bir tane açınca kaç oluyor? 22 bir tane artıyor. 2700 versek mi? Ya 9, 8 tane açsak. Boş yere vermeye gerek var mı ya? Bakayım. Çok da bir şey yok. Boş yere vermeye gerek yok. Zaten bu bende var. Birkaç tanesi var. Gerek yok arkadaşlar boş yere AG vermeye. Ben zaten biriktirir tekrar açarım büyük ihtimalle. 8 tane olur herhalde. Şimdi klasik sandığa geçelim. Ha dur, öncelikle atölyeye gel. Karaktere gel. Burada 16 tane Carlo'nun sandığını açacağız.
Onluyu açtık. Set ver. Ya set vermedi. 3 tane de yapboz verdi sadece. Öbürleri hepsi ses. 6 tane daha açtık. Set ver. Ya niye set vermiyor? 184 parça oldu. En istediğim set bu. En çok sevdiğim setlerden bir tanesi bu arkadaşlar. İlerleyen zamanda inşallah biriktirirsek alırız. Şimdi klasik sandıklara geçelim. Şunları birleştirelim. Tuttan M4'ü tuttuk. 4 tane klasik tekli açacağım. Ondan sonra da onlulara geçeceğim. Umarım güzel şeyler çıkarırız. Hadi bakalım. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Ne kadar videoya like gelirse o kadar videonun önerenlere çıkmasını sağlar ve daha çok kişi izler. Ve bu sayede kanalımızın büyümesini sağlarsınız. Abone artar. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açıklama linkine bıraktığım kanala da, abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Şimdilik son bir tekli daha açalım. Sonra 4 tane onlu açacağız. Artık bir kere bir gün yani buz diyarını çıkarmak istiyorum. Hiç inancım kalmadı ama şimdilik şöyle. Hadi bak, hiç Groza istiyorum ya ben Groza istiyorum. M4 istemiyorum deyip kandıracağız. M4 istemiyorum, sadece Groza istiyorum. Bak, kandırmaya çalıştık. Groza istiyorum, verme buz diyarını. Buz diyarını verme bana. Evet, verme buz diyarını bana. Bakalım. Bir onlumuzu daha açtık. Hiç dönmüyor bile. Bir kere dönse şaşarım zaten. 2 tane onlumuz kaldı ama hiç dönmüyor bile. Hiçbir şey çıkaramadan dönmek istemiyorum. Videoyu hiçbir şey çıkaramadan bitirmek istemiyorum. Ben de tavada var zaten. İhtimal böyle oldu ama çıkmıyor. Son onlumuzu da vurduk. Dönmüyor bile. Bırak buz diyarını, dönmüyor bile. Son onludan çıkması yok mu? Yok tabii ki de. Ha, dönmüyor bile arkadaşlar, görüyorsunuz. Hep bende olan şeyler çıkıyor. Şu buz diyarını bir gün çıkarmak istiyorum ama çıkmıyor işte. Pazar günü açacaktım normalde. Hemen çekeyim atayım dedim. Siz de videosuz kalmayın dedim. Gördüğünüz gibi ödüller bunlar. Çoğu bende yok. Olanları da engelledim zaten. Bazıları bende olmayanları da yok. Daha aynen bende olmayanları, sadece sis bombası bende yoktu ama yine de engelledim. AG ile engelledim. Oranını yükseltmek için. Başka da engelleyeceğim bir şey yok herhalde. Bir dakika. Şu buz tavayla buz uvazı çok istiyorum. 200 211 Bir dakika arkadaşlar. Bir şey deniyorum. 1000 AG istiyor. Gerek yok. Direkt tekli tekli açacağız. Az daha ucuyla açıyorduk. Şimdi tekli tekli açalım arkadaşlar. Bastık bir tekliyi. Tekliden çok bir şey çıkaracağımı düşünmüyorum ama hadi bakalım. Bir gümüş. Kesin bir şey çıkaramayacağız. Bir şey çıkmadan kapatmak istemiyorum videoyu, hadi. Kıyafet de olsa bir tane bir şey ver bari. Oo, buz tava. İstediğimi çıkardım be. Kışlık tava. Gördüğünüz gibi kışlık tavayı çıkardık. İstediğim buydu. Gerçekten de istiyordum bunu. Güzel oldu. Aslında tavam var ama buz tava gerçekten güzel. Tamam, güzel. En azından hiçbir şey çıkaramamaktan da iyidir. Buz tavayı da seviyorum. Başka da bir şey çıkaramayacağız gibi. Bakalım. Sonra. Aa, kaskı da çıkardık. Güzel. Samuray son teklimizde de samuray gücü başlığını çıkardık. Bir tane buz tava, bir tane de samuray gücü başlığı çıkardık. Kaskımız bu, tavamız da bu. Tavayı zaten dedim, buz varsa buz tavayı çıkarabiliriz. Kışlık tava, buz diyarı çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buz diyarı çıktı. <laughs> 81 RP puanımız var. 9 RP puanı eksik. Onu da bir şey yapamaz mıyız? 9 tane RP puanımız, ay sandığını, kuponunu nereden alabiliriz? 9 RP puanını bir yerden de toplayamıyoruz ki. Neyse artık yapacak bir şey yok. Buz tavamız hayırlı olsun. Tava desenlerim vardı baya. Güzel tavalar da var. Gördüğünüz gibi böyle güzel tavalar da vardı. Onu ucuya çıkarmıştım bunu. Ama buz tava gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi buz tavayı çıkardık. Kas deseni olarak da neredesin? Bunu çıkardık. Sezon 15'in kaskı. Güzel. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama linkine bıraktığım abimin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya bir like patlaması gelsin. Herkes, bu videoyu izleyen herkes bir like atsın, bir de abone olsun. 2000 abone olalım artık. 1900 abonede de hesap tanıtımı gelecek. 2000 abone olduğumuzda da ya soru cevap gelir ya başka bir video çekmeye çalışırım. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Popülerliklerinizi atmayı unutmayın kesinlikle. Hep geliyorsunuz, bakıyorsunuz hesabıma ama popülerlikleri atmıyorsunuz. Girdiğinizde bir popülerlik atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.